Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi girişimci bir ruhunuzla birlikte yapmış olduğunuz hizmetleri konuşacağız. Size eğitim hayatınızda öncelikle kısaca bir tanıyalım.
Tamam, hemen size ileteyim. Ben radyo, televizyon, sinema mezunu. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden mezun. Şimdi de gene devam ediyorum yüksek lisansa. Bunun ikinci parti olarak, dijital medya ve film olarak. Bu da online olarak yapıyorum. Şu anda da ticaretle uğraşıyorum dediğiniz gibi girişimciyim. Bu girişimcilikten niye buraya geldim? Yani radyo televizyonla buraya ne alaka diyeceksiniz.
Evet.
Babam esnaf benim. Esnaf olduğu için de işte dedi ki oğlum sen bu işi yapabilirsin belki bir dene dedi. Ben de tamam dedim, bir deneyeyim. Şu anda da işte bulunduğumuz noktadayım elhamdülillah.
Evet. Memnunsunuz. İşleriniz nasıl gidiyor?
Elhamdülillah çok şükür, çok şükür. İyi işlerde gayet memnunuz, memnunuz.
Memnunsunuz.
Personelimizden memnunuz sağ olsun.
Güzel. Şimdi oturmuş bu güzel sisteminizi bize açın. Burada nasıl bir hizmet politikanız var?
Şimdi biz bu madeni yağ sektöründeyiz. Bu sektörde zaten belirli noktalar var ama ben bunu açayım size. Biz dünyaca ünlü olan yağları, yani madeni yağları satışını yapıyoruz toptan olarak. Shell olur, Castrol olur, Mobil olur. Biz bunların toptan alımını ve toptan satımını farklı lokasyonlara kendimiz bırakacak şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
Genel ağırlığımız tek tekten ziyade toplu şekildedir.
Hı.
Yani bir 10 tane bidon bırakana kadar 32 bidonu birine satmak daha faydalı olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Daha karlı olduğunu düşündüğümüz için böyle bir satış politikamız var.
Ticaret mantığınız bu doğrultuda ilerliyor diyebiliriz.
Aynen, aynen öyle.
Bu ürünler size nereden nasıl geliyor?
Biz bu ürünleri buradaki distribütörlerden alıyoruz. Buradaki distribütörlerin yani ana yerlerinden alıyoruz. Onlardan yüksek meblağlardan aldığımız için bize daha uyguna geliyor.
Hı hı.
Daha uyguna geldiğimiz için de daha kolay satım oluyor. Çünkü insanlar biliyorsunuz ki hep ucuza olanını istiyorlar.
Bir de alım gücümüz biraz azaldı toplum olarak. Bir de bu da etken değil mi?
Evet, evet, tabii tabii. Tabii çok büyük etken. Şimdi önceden 1000 TL'ye 3 tane teneke alabiliyordunuz. Şimdi 1000 TL'ye alamıyorsunuz.
Evet. Ürün çeşitliliğinizden biraz bahsedecek olursak en küçük satışımız ne? En büyük satışımız ne?
En küçük satışımız 4 veya 3 litrelik küçük ambalajımız var veya 1 litrelik.
Evet.
En büyük de IBC olarak 1000 litrelik satışımız mevcut.
Hı hı.
Bunlar genelde endüstriyel olabiliyor. Veya iş makinacı gruplarına veriyoruz. Hidrolik olabilir veya başka bir şey. Ama tamamen müşterimizin isteğine göre değişiyor.
Evet.
Toplu olarak verdiğimiz yerler genelde teneke alıyor. Teneke tercih ediliyor.
Hı hı.
Çünkü kullanım amaçları genelde insanların daha pratik olanı seçiyorlar. Hani varili kaldıracak koyacak halleri yok.
Evet, evet, evet.
Bundan mütevellit tenekeyi seçiyorlar. Öyle yani.
Böyle Ankara ve Türkiye'de nasıl müşteri portföyünüz?
Ankara'da belirli lokasyonlarımız var, müşterilerimiz var. Bu müşterilerimiz bizi telefonla genelde ulaşıyorlar. Bazıları mail yöntemleriyle bizlere teklif atıyorlar. Hani şu ne kadar olur, bu ne kadar olur diye.
Evet.
Biz de ona göre cevap veriyoruz. Almak isteyen olursa yani teklif sonuçlanırsa ona göre buradan sevkiyatını yapıyoruz. Müşterilerimiz telefonla ulaşırsa genelde zaten fiyat sormuyor alıştığı için. Ne olduğunu, aynı yerde devamlı olduğunu, piyasayı da bildiği için müşteriler artık eskisi gibi değil.
Aynı yerle çalışıyor değil mi?
Direkt biliyor yani ne olduğunu. Devamlılığı olduğu için de direkt arıyor ve biz buradan gönderimini yapıyoruz.
Tabii verdiğiniz güven, verdiğiniz zamandaki hizmet teslimi, termin dediğimiz olay önemli.
Evet.
Siz bunları iyi sağladığınız için insanlar sizi tercih ediyor diyelim o zaman.
Evet.
Peki geçmişten bugüne sizi tercih eden, sizden hizmet alan müşteri portföyünüze bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
Aynen. Şöyle ifade edeyim. Beni tercih eden, bana güvenen abilerim olur, ustalarım olur. Onlara yani gerçekten çok teşekkür ediyorum. Onlarla bayağı bir emek verdim yani. Onlar da bana bir emek verdi. Bazen yeri geldi işte üzüldüğümüz noktalar oldu, yanlış yaptığımız noktalar oldu ama hepsini telafi ettik. Tekrar tekrar onlara çok teşekkür borç biliyorum.
Evet.
Ve tekrar da onlara hizmet ettiğimden çok memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu kadar.
Sözlerimiz bu kadar diyelim o zaman.
Aynen.
Peki ben de size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Markanız inşallah iyi noktalara gelir.
İnşallah, inşallah.
Sağlam adımlarda tekrar görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.